Peki Başbakan Tıp Fakültesi sözü verdi.
Yine
Ona ne diyeceksiniz?
evet, yani evet, tıp fakültesi sözüyle alakalı yine yanlış bilgiler verilmiş.
Çok ilginçtir yani.
Bundan on gün önce yani A K P temsilcileri bir e, basın toplantısı yaptılar. Aksaray'a tıp fakültesinin getirilemeyeceğini beyan ettiler. Gerek il başkanı gerek milletvekili adayları tıp fakültesinin yedi yüz bin e, nüfus sınırına takıldığını beyan ettiler ve Aksaray'a tıp fakültesine ihtiyaç olmadığını beyan ettiler.
Evet.
Sanayinin olduğu arazinin arkasına bir bölge hastanesine e, başlanacağını beyan ettiler. O da tüm fiyasko. Şimdi bölge hastanesi yapılacak yerin yaklaşık bir kilometre uzağında şehir çöplüğü var Harun Bey.
Hı hı.
Şehir çöplüğü var. Oraya bir katı atık tesisi kurulmuş.
Evet.
Yani bütün Aksaray'ın merkezinin bütün çöplüğü oraya dökülüyor. Civar köylerin bütün çöplüğü oraya dökülüyor. Madem o bölgede öyle bir proje yapılacak, şehir çöplüğü daha yeni kaydırıldı oraya. Neden böyle bir çalışma yapıldı? Malumunuz o bölgede geçmişte bir hobi bahçesi projesi vardı. Şu an Aksaraylı bazı vatandaşlarımızın hobi bahçeleri var. Hobi bahçeleri yapıldığının ertesinde hemen şehir çöplüğü hemen iki kilometre ötesine kaydırıldı. Bugün hobi bahçesinde, yani bahçesi olan vatandaşlarımız çok iyi bilirler. Yaklaşık bir ay sonra şehir çöplüğünün kokusu bir başlar. Muhtemelen yani sonbahara kadar o kokuyu her rüzgar estiğinde hobi bahçesinde vatandaşlarımız hisseder. Aynı bölgeye şimdi tutuluyor bir bölge hastanesi. Alelacele, yani yangından mal kaçırırcasına ya biz sabredemedik, sabretsek önümüzdeki sene yapılacak olursa sekiz yüz yataklı olacaktı. Biz çok acele ettik, bu sene hemen olsun, Mayıs ayında ihalesini çıkaralım, dört yüz yataklı olsun diyor A K P İl Başkanı. Yani ben buradan e, Sayın İl Başkanı'na da sormak istiyorum. Neden yani sekiz yüz yatak gibi bir durum söz konusuysa, yani neden böyle bir projeyi siz dört yüz yatağa alelacele edip de tekrar yeniden bir tadilat, ileride tekrar kim olur, kim kalır, kim ölür, kim kalır misali. Yani madem olacaksa Aksaray bir sene daha bekler, sekiz yüz yataklı bir bölge hastanesine kavuşur. Yani bugün Başbakan şehir meydanından yapmış olduğu mitingde hem tıp fakültesi hem bölge hastanesi yapacağız diyor. Sanırım Sayın Davutoğlu İstanbul Aksaray mitingiyle bizim İl Aksaray mitingini karıştırmış olmalı ki, yani hem bölge hastanesine hem tıp fakültesine ihtiyacı olduğu gibi bir e, sözü kullandı. Biz fazlasını istemiyoruz. Yani Aksaray'ın ihtiyacı olan bir tanesi, o da tıp fakültesine ihtiyaç var. Önümüzdeki günlerde Mayıs ayının ikinci haftasında ihale çıkacağı söyleniyor. İhalede yine bölge hastanelerinin ben buradan en az on tanesinin örneğini tek tek verebilirim. Vakit darlığından veremiyorum. Yapılan bölge hastanelerinin Türkiye'de en az on tanesi sadece ihalenin ve sonrasında temel açmanın ötesine geçmedi. Geçmedi Harun Bey. Burada ben on tanesinin örneğini verebilirim. Ankara'nın merkezinde böyle bir projede var.
Yani geldiğimiz noktada yine benzer bir ihale yapılacak, ihale şartları oluşturulacak falan derken yedi Haziran'a kadar bütün Aksaray'da işte biz bölge hastanesi yapıyoruz. Yani türküsüyle gezilecek. Böyle bir şey yok. Yine aldatmaca, yine kandırmaca.
Evet.
Ama Aksaraylı'nın artık bunlara karnı tok olmalı. Doğru mu?
Doğru.
Evet.